Aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğunu anlatmıştır. Bir kimse Recep ayının yirmi yedinci günü oruç tutar ise kendisine altmış aylık oruç sevabı yazılır. Sevap olarak. Yani nafile borçları, şey, kaza borçlarını ödemiyor yani. Ama altmış aylık oruç sevabı yazılıyor sevap olarak. Yani büyük sevabı var. Cebrail aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Resullük vazifesini ilk getirdiği gündür. Hibetullah bize Hasan-ı Basri'nin şöyle dediğini anlattı. Recep ayının yirmi yedinci gecesi olduğu zaman Abdullah bin Abbas sabaha itikaf niyetiyle çıkardı. Öğlen zamanına kadar da namaz kılardı. Öğlen namazını kıldıktan sonra da bir miktar dinlenirdi. Daha sonra dört rekat namaz kılardı. Bakın öğle namazına kadar namaz kılıyor. Sonra biraz dinleniyor. Öğle namazından sonra, sonra da dört rekat daha namaz kılıyor. Ve bu namazların rekatlarında şu sureleri okurdu. Bir kere Fatiha suresi. Birer kere Muavvezeteyn, yani Felak ve Nas sureleri ki Kur'an'da yüz on üçüncü ve yüz on dördüncü surelerdir. Üç kere Kadir suresi. elli bir kere İhlas suresini okurdu. Yani toplamda iki yüz dört İhlas ediyor dört rekatta. Bu namazdan sonra ikindi namazına kadar dua ederdi. Bu arada şunu söylerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bugün böyle ederdi. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaptığının aynısını yapıyorum diyor. O halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de ne yapıyormuş? Sabaha itikaf niyetiyle çıkıyor. Öğlen vaktine kadar, sabahtan öğlen vaktine kadar namaz kılıyor. Sonra öğlenden sonra biraz dinlenip dört rekat namaz kılıyor.
Her rekatında birer kere Fatiha, birer kere Felak ve Nas sureleri, üç kere Kadir suresi, elli bir kere İhlas suresi her rekatında. Bu namazdan sonra da ikindi vaktine kadar dua ediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.